Şimdi düşündünüz, taşındınız. Kukla kim oluyor?
Hacı.
Ben oluyorum.
Hacı. Aşk çeşmesinden buralara. Hacı sana güveniyorum. Sana gerçekten çok güveniyorum. <laughs> Peki kim Hacı'yı kukla olarak kullanıyor?
Ben kullanıyorum.
Oğuz.
Bu iş sana düştü.
Evet.
<laughs> Cevapları sana göstereceğim. Önce sorumuz gelecek. Cevapları görüyorsun. Hacı'yı kullanarak cevapları Ayşegül ve Birsel'e anlatmanız gerekiyor.
Hadi bakalım.
Siz sırayla cevap vermenize gerek yok. Takır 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 uydurun geçsin.
Atacağız.
Sizi böyle alayım buraya
Şurada mı anlatayım?
Kaç tane bilmemiz lazım?
lütfen.
Çok
Sessiz sinema
7
tane boş
gibimsi.
tane.
ver sen.
Ha gene 7.
7.
Hepsini.
Hayır abi, ben her şeyi öğreneceğim.
Hadi koçum benim 7 tane.
Ayşegül çok heyecanlı.
Kaç puan?
Bilirseniz söylemeyin.
Kendini serbest bırak, bana bırak kendini.
Her şeyi yapabilirsin benden. Oğuz biraz göbekten eğilemiyorum. Oraları şey yap yani.
Şimdi istediğinden başlayabiliyorsun Oğuz.
Tamam.
Şuradaki 7 tane cevabın istediğinden başlıyorsun. Cevaplar 200 puan, 180 saniyede süreniz var.
Ben de bilmiyor muyum ne olduğunu?
Sadece sen bilmiyorsun, Oğuz biliyor sadece. Bir bak.
Abi.
Tamam.
Bu sırada sorumuz bir gelsin.
Hayırlısı.
Ekranda da onu da bir görelim.
Ayşegül hayırlısı diye bir şey yok.
Tabirler. Hadi bakalım.
Hazır mısın? 7 ile başlıyoruz.
Birsel, kitaplar unutma.
7. Hadi konsantre ol kukla.
Sus sen kuklasın artık.
Tamam abi ne yapayım ben?
Sen sus, konuşman yasak. Hakkını ver şu kuklasın.
Hazırsak süremiz başladı.
Öyle konuş. Ayşegül.
Hadi başladı süremiz hadi.
4 kelime.
Ey.
Eğil. Bizon. Boğa. Boğa.
Tabirlerden.
İlk bizon geliyor.
İlk kelimeyi anlatıyor ama şu an.
Evet.
Doğru oralar.
İnek ne bu?
Gibi.
İnek. Öküz.
Kızgın boğan, öküz. Öküz altında buzağı aramak.
Öküz altında buzağı arama.
Helal olsun be. Süper.
Altında buzağı aramak.
Bravo. Harika bak harika. Şu mu?
Çok iyiydi.
Biz bunu bilemeyiz.
Yok yaparsın. Öküz altına girdi falan.
Süremiz başladı.
Etine dolgun sağlam.
Sağlam.
Ayakları yere sağlam basmak.
Etine dolgun.
Sağlam cepte.
Et. Et. Tamam.
Etine dolgun cepte. Tamam. Bir parça ona verdin.
Et dağıtmak.
Hayır, neydi bu?
Paylaştırmak. Et payla.
Hadi ıyı bırak.
Üçüncüyü anlat, üçüncüyü.
Et. Üçüncüyü anlat.
Üçüncü kelimeyi.
Ne ki üç?
Şu aynı şeyin üçüncü kelimesini yani.
Ha tamam.
Kesmek, bölmek, parça, bölüştürmek, eşit parçalı. Ne bu?
Et. Pas ya.
Ya.
Bilirsiniz be.
Et ya kestin, parçaladın, sıktın.
Paste, paste.
Sadece vuruyorsun Oğuz.
Dolgun.
Bir şey yap.
Paste.
Dolgundan bir şey bulamayız ama.
Tamam
Paste geliyor.
Et mi sadece?
pas de pas. Pas. Bu pas.
Var.
Buna bir daha ne zaman dönebiliyoruz?
Hepsini cevapladıktan sonra artık buna dönemiyoruz.
Tabir diyor, tabir.
Tamam hazırız. Sen de hazırsan.
Hazırım.
Et.
6'yı anlatıyoruz. Başladı süremiz.
3 kelime.
Üç kelime tamam. Kaş.
Kaşın üstüne gözü olmak. Kaş yaparken göz çıkarmak.
Göz çıkarmak.
Kaş çizmek.
Kaş. Kaş göz süzmek.
Gözünü çıkar Allah aşkına dur.
Kaş göz.
Çıkardım.
Kaş. Ne kaş?
Kaş. Göz.
Göz. Göz kapağı ne ya? Kaşın üstüne gözü olmak. Gözün üstüne kaşı olmak. Ya göz kapağı, göz.
Göz kapağı.
<laughs>
Bastı bırak.
Hayır yapabilirsiniz. Bak bir şey söyleyeceğim.
Göz arası.
Şunu şöyle anlat Allah
Ne?
Kaşla göz arasında.
aşkına. Heh, süper tamam. Oh be.
Bravo.
Çok kötü ya.
Gelsin sorumuz. Birinciyi anlatıyoruz biri.
Tamam.
Süremiz başladı.
İki kelime.
İki kelime.
El. Bir elim neydi?
Elini çekmek.
Hırsızlık oldu, ne oldu?
Eli uzun.
Eli uzun.
Eli çabuk.
Eli çabuk.
Bravo!
Ha.
Süpersin.
Aferin kız. Hırsızlık ne? Hadi bakalım.
Arkadaşlar Eser abi. Şurayı.
Hayır, bu çok zor bakın, bu çok zor.
Zor zor, bence de zor.
Süper.
Aa iyi, bir dakikamız
61 saniyemiz var. Bak
Hadi hadi hadi
var daha.
güzel saniyemiz var.
hadi yaparız.
Başladı süremiz.
Şu et çok...
Parmak, ağzı, parmak, bal çalmak.
Bal tutan parmağını yalar. Bal, ağzı bir parmak bal çalmak.
Bal çalmak, ağzı biraz bal. Boğuldu.
Boğazında kalmak.
Ne ya? Bal tutan parmağını yalar.
O ne o? Şu
Yalan.
Tamam, kaşık.
dondurma çubuk.
Kaşık.
Tamam.
Kaşık ağzında boğulmak. Ne bu? Kaşık.
İlk kelimeyi de anlat. Şunu da söyle.
Evet.
Çabuk.
Birinci kelime tamam.
Kaşık bir.
Bir. Bir tutam.
Bir kaşık. Bir kaşık.
Bir kaşık.
Bir anda boğulmak.
Ne yapıyor? Bir kaşık suda boğulmak.
Evet, evet, evet.
Güzel, güzel.
Bak çok iyi. Sorumuz gelsin. Süper. 24 saniyede süremiz var. Başladı süremiz var. Başladı süremiz. Hadi.
İki kelime.
İki kelime.
Kelepçe dedi götür.
Kelepçe.
Arı. Ne bu?
Arı.
Arı esi.
Eşek arısı. Ne?
O değil ki. Doğru, doğru.
Eşek arısı.
Çabuk.
Eşek.
Eşek. Eşek şakası.
Eşek.
Evet, bravo.
Hadi be.
Oğlum sen nasıl bir şeysin ya?
Ya. Birse.
Ya iki tane şey anlattık. Ya eşek arısı falan anlattık biz birdenbire. Evet. Süremiz başladı.
Eti kesilmek.
Et kesiği.
Et kesi. Et parçalamak. Pinçik.
Çap çap çap.
Et sesi. Ne bu be?
Bitti süremiz başladı.
Neydi bu Allah aşkına?
Etisinin kemiği benim.
Allah.
Ya kemiği memiği falan.
Ama kemiği kemik yapacağım.
Kemik.
Ama çok iyi anlattı ya.
Etini veriyorum da kemiğini ne yapacağımı bilemedim.
Kemiği nasıl versin abi adam?
Neyse iyi iyi yeter.
Çok iyiydin, çok iyiydin.
Neyse.
Bravo.
Bravo takım.
Bravo. Gerçekten çok iyi.
Helal olsun. Bak çok iyiydi, çok iyiydi.
5 mi bildik?
Müthiş anlattın lan, müthiş.
5 bildiniz, müthişti.
Helal olsun Birsel'e.
Vallahi gerçekten aşırı iyiydi.
Et senin kemiği benim.
Bak çok iyiydi.
Bravo.
6150'ye geldik. Helal olsun ya, müthişti.
Bravo. İşte bu.
Bir de sizi
Yes.
Sen dur, bizim takım bak.
görelim bakalım.
Bak bak, fikirler havada uçuşuyor.
Arkadaşlar hiç korkmayın.
Ama yanlış strateji bu arada.
Sıkıntı yok. Nasıl isterseniz.
Bir kız bir erkek olsak çok daha iyi.
Bence de o yüzden.
Hadi git.
Doğru.
Hadi gel Ömer.
Evet, şimdi seçiyorsun birini.
Şu galiba.
Tamam. Sorumuz gelsin, tabirler. Süremiz başladı.
Tamam.
Baş kafa.
Baş kafa.
Baş.
Başlar ayak olmuş.
Başlar ayak Ayaklar baş olmuş.
Ayaklar baş olmuş.
Çorap, baş çorap. Baş çorap.
Çorap.
Örmek. Başına.
Başına çorap örmek.
Bravo.
Aferin. Biliyoruz. Seni valla.
Çok güzel anladınız. Çok iyiydi.
Tamam. Ömer çok iyi gidiyorsun Ömer.
Birinciyi seçti Ebru.
Ömer çok iyisin diyorum sana.
Süremiz başladı.
İkinciyi anlatıyorsun. Eller kavuşur dua. Aç. Eli açık. 8.
10.
5, 9.
9. 9 doğurmak.
9 doğurmak.
Bravo.
Hadi 5, 6 tane, 10 tane bilirsek çok iyi. Hadi öne geçeceğiz bu el.
Ses de çıkartabiliyorsun ha.
Ekip geldi kendine.
Süremiz başladı.
Hadi, üçüncü kelimeyi anlatıyorsun. Kafa saç. Üçüncü. Üç.
3.
Saç.
Saç.
Kulak.
Ak.
Arkası.
Ak.
Ak. Saçına ak düşmüş.
Saçına aklar düşmüş.
Bravo.
Hadi hadi gel.
Harikaydı. Harikaydı. Düştü kardeşim de.
Çok iyiyiz. Çok iyiyiz.
Kukla.
Çok iyi.
Benim şeyim kuklaymış ya.
8, 9
Bunda çok iyi.
Evet, hazırız.
Evet, dördüncüyü anlatıyor Ebru.
Hadi gel. Hadi.
Süremiz başladı.
İki kelime. Martı. Kuş.
Kuş.
İkinci kelime. Kuş.
Kuş. Uyuyor.
Uyuyan. Uyuyan dev.
Ama Ömer'le anlatması lazım.
Uyuyan kuş.
Tamam.
Devi uyan, kuşu uyuyamayan kuşu uyandırmak. Devi uyandı. Uyudu, uyandı.
Aa dur dur.
Uyu.
Uyuyan devi uyandırdın. Uyuyan kuşu.
Uyku, kuş uykusu. Ayı uykusu.
Pas.
Pas dedi, tamam.
Ne bu ya?
Süre duruyor değil mi?
Durdu. Süreyi acele etmeye gerek yok.
Ne dedi? Kuş mu dedi?
Kuş uykusu olmaz kız. Kış uykusu olur.
Ha, kış uykusu.
Yo dur değişti
Tamam.
Tamam.
Şu an değişti gel.
Başka.
Evet.
Sen de Nidan'la...
3 numarayı anlatıyoruz.
Evet.
Süremiz başladı.
Üç kelime.
Evet, çok güzel.
Martı, kuş.
Martı kuş.
Kuş. Maymun.
Hayır, tavuk.
Tavuk.
Tavuk. Ötmede tavuk.
Tavuğuna
Konuşmak yok.
Tavuğuna hış demek.
Hış demek.
Altın yumurtlayan tavuk.
Altın yumurta. Tavuk yumurtası.
Hayır dur. Yumurta kapıya dayandı.
Helal olsun.
Yumurtayı nasıl
Helal olsun.
Kuluçkanla.
Ama Ömer'e çok yakıştı orası.
Ya siz çok konuşuyorsunuz bak. Sesli olun bilirken.
Evet. Lütfen hacı.
Ebru konuştu. Konuşmak yasak.
Bak Ayşegül ne kadar güzel izliyor.
Konuşmak yasak ya.
Bir Selim öyle. Oğuz desen tüm kibarlığıyla.
Ben Ömer'e güldüm sadece bir yerde.
Ama Hacı Ahmet...
Berfu, Ebru konuşuyor.
Hayır.
Tamam bırak Hacı da konuşsun ya. Ne olacak?
Bunu 7'de 7'de yaparsak şeye giriyoruz. Potaya giriyoruz.
Potaya giriyor muyuz?
Bilirler ya.
Bence de.
Arkadaşlar potaya giriyoruz.
Evet.
Hacı lütfen müdahale etme. Çok güzel gidiyorsun.
Hadi, hadi
Evet. Hadi arkadaşlar full yapacağız, inanıyorum size.
Evet.
İkincisini anlatıyor.
Kaç saniye var?
Var var.
Süremiz
Var herhalde.
başladı. Var.
Dört kelime.
Dört kelime. Vücut, porsiyon, Obez, şişko, şişman, ebat, boyut, Yemek.
Obez. Obez, şişko. Şişko. Boy, yemek, Kilolu.
Kilolu.
İki.
Kelime.
Oh ne güzel. mangal yapıyor.
Öyle böyle.
Yerli mangal.
Ha, mangal, Mangal. Küf
Mangalı mangal yap.
Yerlemek.
Hayır, mangalı bir şey.
Izgara, tavuk.
Tavuk, ızgara, mangal. Mangal yürekli mi? Ne bu?
Mangal
Mangal.
Üç. Üçüncü kelime. Ağzına.
Ağzı yedi, atıyor.
Yedirdi. Ağzına bal yedirmek. Yedirmek.
Yedirmek mi?
Ağzına.
Ağzına.
Dördüncü kelime. Ağzına düşmek. Ağzına düşmek.
Ağzına mangal düştü.
Ağzına düştü.
Ağzına düştü. Ne düştü ya ağzına? Ne düştü ağzına? Çabuk öğret onu.
Ağzına düştü.
Ağzıma.
Yüzü. O ne başka?
O ne ya?
Yemek düştü.
Ömer'le
Ağzına düştü.
Ağzına ne düşer?
İkinci kelime.
Armut ağzıma düş.
Armut ağzıma düş.
Armut ağzıma düştü.
Düştü.
Armut ağzına düş. Şeyde şey ol. <laughs> Neyde ne ol? Armut ağzıma düş. Sen piş. Armut ağzıma piş.
Düştü.
Armut
ağzıma düşsün. Sen de piş.
Sen de piş. Armut ağzıma düş.
Ağzıma düştü.
Armut ağzıma şu. Armut piş ağzıma düş. Armut.
Bitti bitti. Ceketimi Çok iyi bildik be.
İşte bu ya. Ben de bunu ters düz piş miymiş?
Ya bir saniye, ben burada armutu sorguluyorum.
Abi armutu bilmişsiniz.
Ben de bunu ters düz,
Ağzıma var, düş var, piş var.
Ya
Ya nasıl bunları yeni bu kadar değiştirebilirsiniz?
Dedim ki armutu nasıl anlatabilirim? Şurada şöyle bir şey işte
Evet.
Ya şöyle armutu alsam.
Armut ağzıma düşsün, sen de piş dedi ya.
Elma.
Belki armut.
Ya belki dedim son ikiyi anlatırsam ağzıma düşmekten.
Evet, güzel. Son 5 saniye.
5 saniyede belki bir tane çıkar.
3 tane daha
5 saniyede
3 tane daha buluruz. Durun rahat olun. 5 saniye var.
süremiz başladı.
Elini yalarsın. Elini yalamak.
Avcunu yalamak. Avcunu yalarsın. Avcunu yalarsın.
Baş parmağını yalamak.
Zaten 5 saniye vardı. Neydi?
Mürekkep yalamak.
Mürekkep yalamak.
Mürekkep yalamak.
Yani onu yapana kadar.
Mürekkebi nasıl biz?
Yani kalem yalamak derdim.
Ha, şöyle şöyle yapıp Şöyle yapıp evet şöyle olabilirdi.
Batırma yapacaktı.
Evet, ama 5 saniyede yalamak sonra nasıl döneceğiz?
Yine kötüyüz ya.
Zordu bu.
Alkışlar gelsin. Bravo, Ebru.
İyi, iyi, güzel.
Güzel güzel çok
İyiydin.
Güzel.
Evet.
5'e 5.
Önemli değil.
Çok güzel, çekişmeli bir turdu.
Evet,
Gerçekten oyuncu olduğunuz için müthiş oynadınız.
Tebrik ediyoruz. Güzeldi. Hakikaten.
Eğlendik.
Bayağı iyi.
İki ekip de çok güzel oynadı. Alkışlar iki ekibe de gelsin.
Bravo. Size de efendim. Buraya.
Şimdi
Bir puan durumuna bir bakalım da keyiflenelim izin verin.
bakmayalım, devam edelim, devam edelim.
6150'ye 3700 ya. Bayağı bir öndeyiz. Çok iyi.
Ama sorun değil. Şimdi